Hırçın. Gel gel. Çavuş da salık. Bu vıdıkçıklar da burada bakın oynuyor. Bunlara yemek hazırlayacağız. Şurada şöyle bir şey yaptım. Makarnalı tavuk haşladım. Şu özel bir mama. Fıstıkla şey için bu. Big Cash için. Dostlarım köpeklere bu arada ziyafet videosu yapacağım. Biraz yoğunum. Yarın da yoğun olacağım. Büyük bir ihtimal bu hafta içinde, yani bu önümüzdeki hafta içinde yapacağım yine. Biraz sularından hepsine koyayım. Durun durun, ezileceksiniz. Bu soğuğa dursun biraz. Çünkü hala sıcak. Dostlar bunlara kuru mama da karıştıracağım. Yani ayıya, çavuşa, hırçına hepsine kuru mama karıştırıyorum. Bu arada fıstığın kulakları da dikildi bakın. Bazı insanlar onu boxer'a benzetiyordu ırk olarak. Küçüktü ya, kulakları inikti. Bakın kulakları dikildi. Big Cash. Gelin şuradan bir çıkartan bunlar bahçede oynasın biraz. Dur dur dur. Blue cheese. Blue cheese kızanla dostlarım. Bayağı büyük güzel bir kız oldu. Gel. Gel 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 gel. Çavuş nerede? Çavuş. Hırçın gel. Onları da saldım biraz geçsinler diye. Sen niye bakıyorsun? Acıktın mı? Koca kız oldun ha? Koca kız anam, anam bu da yaramaz. Dur kameranın içine ettin dur. Dostlarım ayı en son. Çünkü ayı biraz mamada dominant. O yüzden ayıyı en son bırakacağız. Bak fıstık oradan bana bakıyor hemen. Allah'ım fıstığı seni yaramaz bir fıstık.
Dur dur dur. Ya yemek vakti adamlar nasıl kayboluyor bilmiyorum arkadaş ya. Bak bir keşe bak. Şu kulübenin de çıtasını kırmış ayı. Çünkü bazen şu bahçeye geçenler oluyor. O da sinirleniyor ister istemez kulübeye falan vuruyor. Zincir oraya vuruyor. Ondan sonra da ne oluyor? Ya o sağ solu kırıyor. Çok güçlü bir köpek dostlar. Bak fıstığa bak. Fıstık oynuyor fıstıkçık. Sosisle oynuyor da. Çok küçük dostlarım ya. Gözüm hep bunun üstünde. Kartal alıp gider diye çok korkuyorum. Çünkü dostlarım yani şimdi bütün sürüngenler içeri çekildi. Yırtıcı kuşlara fazla dışarıda şey yok. Yılan falan olmadığı için ne oluyor? Tavşan, işte fare filan bunu da alır yani, küçücük bir şey. Blue Cheese'e bayağı dikkat edeceğiz dostlarım. Kızağında mecbur çavuş mavuş yanlışlıkla eşleşir falan. O yüzden hep dikkatli ediyorum. Yani salmalar hep kontrollü. Çavuşu da bağlı tutacağım yani kızağın bitene kadar. Bu kızağın eşleşmeyecek. Çünkü küçük. Bir dahaki kızağında inşallah Blue Cheese eşleşecek. Düzgün bir erkek bulacağız. Üst düzey bir erkekle eşleyeceğiz onu. Big Cash biliyorsunuz daha küçük. Ya ona zaman var. Ama daha sonra Big Cash'te benim burada main erkeğim olacak. Yani ondan başka büyüdüğü zaman hiçbir köpek, yani mesela American Bully, Blue Cheese ya da başka bir Blue alırsam eşlemem dostlarım. Çünkü bu köpek gerçekten üst düzey bir köpek. Lan ne yapıyorsunuz orada? O fıstığın kulakları ne güzel dikili dostlar. Gideyim şu yemeğe bakayım. Arılar da toplanmaya başladı. Dur dur. Hadi gir. Şunu alalım. Gel yiyin hadi yiyin. Dur. Gel. Gel. Gel sosis. Dostum karışık yesinler. Blue Cheese gel. Bu senin, gel. Al götür bakalım.
İyi dostlarım, Almanya'dan bir takipçimiz destek yaptı. Mama desteği. Yani köpeklere ziyafet yapmamı istiyor. Ona da büyük bir ihtimal işte yapacağım. Biraz yoğun olduğumuz için yapamadık. Büyük bir ihtimal işte ne gün? Büyük bir ihtimal ne? Bugün günlerden pazartesi. Yarın yoğun olurum. Ya perşembe falan düşünüyorum. Bir güzel bir ziyafet yapacağım. Bütün köpeklere sağ olsun. Arkadaşı da buradan teşekkür ediyorum. Yani bu videoyu izliyorsan dostum merak etme. Güzel bir video yapacağız. Bak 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 bak. Uuu, dominantlığa başlamış Big Cash. Sosis şunu niye yemiyorsunuz? Lan dur git. Gelin hadi bunu yiyin. Blue cheese hayır, geç şuraya ye. Ya kızım o kadar sıcak herhalde, ondan yemiyorlar. Biraz sıcak. Mecbur erken koydum dostum, bu sefer arılar toplanıyor. Bak tavuğu nasıl götürdü. Şşt. Bırak onu, bırak git oradan mama ye hadi. Hadi git ye. Ya kızım sen nasıl bir şeysin ya? Kendini dövdüreceksin şimdi. Ama kulakları çok güzel oldu ya. Adamlar <laughs> şey demiş ya, boksör seni kazıklamışlar, boksör aldın demiş. Birçok kişi. Blue cheese hayır. Bu arada Blue Cheese'in biraz önce kulağında bir kene gördüm. Şu yakında havalar soğuyacak ya, böyle kene mene olmayacak. Dur dur gel bak, vuracak sana şimdi o. Vuracak, kızacak. Dur gel. Koyduk buraya, yemiyorsun, al. Hadi ye. Vallahi sosisçik götürdü dostlarım. Sen niye yemiyorsun sen, gel. Gel. Çavuş. Gideyim ayıya da vereyim ya.
Gel ay kardeş. Çekil. Vay. Gelin, dayak yiyecekler şimdi. Bak bak bak. Yemeğini yesin ayda salacağım. Bitkeşim. Kankam benim. He? Siz onu niye yemediniz ya? Blue Cheese hepsini bitir, tamam mı? Ben şu çavuşgilin yemeğini içeri koyayım. Şimdi arılar gelir. Buna kuru mama ekleyeceğim. Bir dakika. Bak bak bak. Çek çek. Adam kemiği aldı ya. Şşt. Şuna bak dostum, tavuğu nasıl yiyor. Şşt. Gel gel. Dur. Ya dostlarım biraz işlerim olduğu için video çekemedim. O yüzden kusura bakmayın. Yoğunluk oluyor dostlarım. Şimdi bayağı dışarıda işlerim var. Ya başka işlerle de uğraşıyoruz. O yüzden video çekemedim. Ya kızım başka zaman kuru mama yiyorsun. Milletin yemeğine gidiyor ya. Çekil Blue Cheese. Tamam. O değil de çavuşla hırçın gelmedi ya. Bayağı oldu. Bayağı bağlı duruyorlar dostlarım. Onların günde 1-2 saat gezme şeyi var. Normalde işte ondan ikisini salmıyorum. Birini saldığım zaman uzağa gitmiyor ama ikisi salık olduğu zaman bayağı geziyorlar. Ha gerçi zehir mehir olmaz çünkü yağmurlar başladı. Herkes narını topladı. Hani zannetmiyorum zehir mehir koysalar bile çünkü bayağı yağmurlu geçti. İnşallah bir şey olmaz. Blue Cheese.
Şunu da alayım oradan. Olmazsa şunu da ayıya vereceğim. Lan girin arılar. Dur dur. Dostlarım şu yaptığımız o geçici köpek yeri var ya, bayağı güzel, kullanışlı, iyi. Yani kalıcı yapsam daha güçlü olur. Ne bileyim çatısını falan da yaparım ama şu anlık böyle yapmam gerekti. Çünkü ileride ne olacağı belli değil. Ya bakacağız. Bak ayı götürüyor. Alın yiyin. Gelin gelin çıkın. <coughs> Bak şu kuş da kaç dakikadır çatının üstünde. Köpekleri saldığım için hepsini içeri koydum. Bu da benim damızlıklardan bir tanesi. Mükemmel de bir kuş. Erkek. Oğlum sen niye inmedin? Ha? Şşt. Vay. Vurdu mu sana? Niye vurdurdun kendini? Yemeğe biraz dominantlık yapıyor. Dostum kış geldi ya. Bütün nallar toplanıldı. Yakında yapraklarını döker. Ben de böyle yemyeşil olunca seviyorum. Hani kışın bu yapraklar dökülüyor ya nar ağaçlarının. Sevmiyorum, böyle tuhaf duruyor. Ya. Ama Allah'tan şu ağaçlar yaz kış yeşil. İyi dostlarım, artık bekleyeceğim. Çavuşla hırçını. Videoyu da burada bitireyim. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay.